Merhaba gençler, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle LGS ek tercihler hakkında konuşmak istiyorum. Bugün sonuçlarınız açıklandı. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki şu anda önümüzde ek tercihlerimiz var. Tabii ki istediği yer gelenler var, sevinen öğrenci arkadaşlarımız var. Ama bu bir kez daha ek tercih yapıp ben kazandım ama başka bir okula gitmek istiyorum, daha iyi bir okula gitmek istiyorum diyen öğrencilerimiz var. Veyahut da hiçbir okula kazanamayan öğrencilerimiz var. Hiçbir şekilde üzülmesinler. Mutlaka bir çıkar yol vardır. Mutlaka yapılacak bir yol vardır. Şimdi ise bunların her birine değinmek istiyorum. Şimdi gençler, LGS 2020 ek tercihlerimizi ne zaman yapıyoruz, nasıl yapıyoruz? Hep birlikte onu konuşacağız. Sizden gelen en çok gelen sorular var. Bu soruların her birine cevap vermek istiyorum. Örneklerle nasıl yapacağınızla alakalı size örneklerle daha iyi anlatacağımı düşünüyorum. Şimdi ise birlikte videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone olursanız sevinirim. Şimdi ise videomuza başlayalım. Ben özellikle ek tercihler ne zaman yapılıyor? Hemen bugün başlıyor. 10 ile 14'ü arasında bu tercihleri yapacağız. Birinci ek tercihleri. Bu ne zaman bitiyor? 17 Ağustos 2020'de birinci nakil sonuçları tarih ilan edilecek. O yüzden lütfen bu tercih zamanlarına dikkat edelim. Bunları kaçırmayalım. Yani 10 ile 14 arasında tercih yapacaksınız. 17'sinde belli olacak. Hemen ardından 17'si ile 21 arasında ikinci nakil tercihleri yapılacak ve bunlar da belli olacak. Evet, şöyle yine aynı şekilde 10 ile 17 arasında biz tercihlerimizi, ikinci ek tercihlerimizi yapacağız ve 24 Ağustos'ta belli olacak. Şimdi ise sorularımıza başlayalım. Bir öğrencimiz bize şöyle bir soru sordu. Hocam merhaba, boş kontenjan olmayan okulları da tercih listemize ekleyebilir miyiz? Zaten bakarsanız tüm okullara bakıyoruz. Hiçbir okulun boş durumu yok gençler. O yüzden de mutlaka biz okul boş olmasa dahi tercih yapabiliriz. Bakın şurada şöyle bir açıklama yaptık. Tercihlerimizi yaparken boş olup olmaması önemli değil. Tercihler sizler boş olmasında mutlaka ek tercihlerinize yazabiliyorsunuz. Çünkü sizin gitmek istediğiniz okullardan mutlaka başka okula gitmek isteyen öğrenciler olacak. Şimdi yani şöyle örnek vereyim. Bunu şöyle örnek verirsem daha iyi anlatırım diye düşünüyorum. Sizler mesela diyelim ki A okulundasınız. B okulu, C okulu ve D okulu diye böyle iyi okullar olarak gitsin. Siz A okulundasınız. Buradasınız. Tabii ki B okulundaki öğrenci de ne yapmak isteyecek? C okuluna gitmek isteyecek. C okulundaki öğrenci de D okuluna gitmek isteyecek. O yüzden burada gitmek isteyen öğrencilerden dolayı boş kontenjanların olma durumu var. Bir. İkinci durum, mutlaka özel okula gitmek isteyen öğrenciler, özel okullara gidenler bulunduğu okulu istemeyen öğrenciler olacak ve özel okullardan farklı teklifler alacaklar.
Belli indirimler alacaklar. O yüzden özel okula gitme ihtimalleri de olduğu için o yüzden mutlaka farklı okullara gitme ihtimallerinden dolayı biz ek tercihlerimizi yapıyoruz. Sakın bakıp hocam hiçbir ek boş yok, nasıl bana gelecek diye düşünmeyin. Hep genelde bu şekilde geliyor. Yani mutlaka boşalıyor. Geçen senekilerde öğrencilerimizde hep biz bunu gördük. Mutlaka boş kontenjanlar ortaya çıkıyor ve puanınız, yüzdelikliğiniz yakınsa diğer okula gitme ihtimaliniz olabiliyor. O yüzden tercihlerinizde yaparken buna dikkat edin. Boş olup olmaması önemli değil. Tamam mı gençler? O okulun boş olup olmaması önemli değil. Sizler ne yapacaksınız? Ek tercihlerinizde yaparken puanınıza yakın okulları yapın. Çok uçmayın gençler. Çok uçmayın. Çok yukarılardan başlamayın. Yani 400 ise 405'te 407 veya 410'a kadar çıkın. Çünkü o kadar çok değişeceğini düşünmüyorum. Yani o yüzden tercihlerimizi yaparken ona göre yapalım. Ortaöğretim başarı puanı 80 ise 95'lik 100'lük yeri istemeyin. Tabii ki size yakın olan işte 87, 88, 89, 85 gibi kesin olacak olan yerleri de yapacaksınız gençler. Şimdi diğer öğrencimin sorusuna bakalım. Bir öğrencimiz de bize şunu sordu. Dedi ki hocam benim şöyle bakın ek tercihi sadece yerleşemeyen öğrenciler mi yapacak? Hayır, ek tercihi isteyen her öğrenci yapacak gençler. Ek tercihi isteyen her öğrenci hiçbir yere yerleşemese dahi, yerleşse dahi mutlaka istediği her yeri yapacak. Tamam mı gençler? O yüzden biz tercihlerimizi yaparken bir yere yerleşsek de yerleşmesek de tercihlerimizi, ek tercihlerimizi istediğimiz şekilde yapıyoruz. Ek tercihimizi yaparken yine bilmemiz gerekenleri özellikle değiniyorum. Özellikle buradaki soru çok fazla geldi. Hocam ben tercih ettiğim ilkokula yerleşemedim. Nasıl tercih yapmalıyım? Sakın bu konuda üzülmeyin, üzülmeyin. O yüzden ne yapalım, nasıl yapalım, ne yapacağımızı bilelim ilk önce. Herhangi bir okula yerleşemediyseniz yapacağımız nedir? Adrese dayalı 3 tercih yapacaksınız. 3 tercih bakın adrese dayalı tercih yapacaksınız. 3 tercih yaparken ilk önce ilk iki okul kayıt alanından olacak. İlk iki okul aynı kayıt alanından olacak. Sonraki diğer okullar ise bakın ilk 3 tercih yapabiliyorsunuz kayıt adrese dayalı yerleştirmede. Bu sefer 3 tercih yapabiliyorsunuz. 3 tercih yapabileceksiniz en fazla. İlk iki okul kayıt alanından olacak. Diğer bir okul da komşu kayıt alanı oluyor. Eğer puan türüne göre yapmak istiyorsanız iki okul aynı puan türünden, diğer bir okulda farklı puan türünden olacak. Lütfen buna dikkat edin. Yani ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Sizler iki tane Anadolu Lisesi, Anadolu Lisesi, bir tane meslek ya da İmam Hatip Lisesi yapacaksınız. Yani bu şekilde yaptığımız zaman daha doğru tercihler yaparız. Ama dediğim gibi lütfen tercihlerimizi yaparken, adrese dayalı tercihlerimizi yaparken gitmek istediğiniz okulların puanlarına, ortaöğretim başarı puanlarını öğrenin. Ona göre tercihlerimizi yapalım. Şöyle bir örnek verdik bakın. Şöyle bir örnek verdik. Diyelim ki şurada Adrese dayalı en fazla 3 tane yapabiliyorsunuz. Urla Anadolu Lisesi, Urla, aynı şekilde Urla'da ise eğer öğrencimiz Urla Hakan Çeken Anadolu Lisesi, sakın diğerini bunun gibi olduğu gibi, bakın böyle olduğu gibi yine bir Anadolu Lisesi seçmeyeceksiniz gençler, tamam mı? Bunun gibi Anadolu seçmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Mutlaka bir İmam Hatip ya da meslek lisesi yapmak zorundasınız. 2 tane Anadolu Lisesi, bir tane farklı tür olan farklı bir okul yapmak zorundasınız. Lütfen ben bunu özellikle bu şekilde yaptım ki sizler de daha dikkatli olun. Yani tercihlerimizi yaparken daha dikkatli yapalım. Hiçbir okula yerleşmediyseniz iki okul aynı okul türü, iki okul aynı okul türü olacak. Bir okul, bir okul türü de farklı olmak zorunda. İki okul aynı tür, bir okul farklı olmak zorunda. Merkezi puan ile en fazla 3 tane yazabiliyorsunuz. Tabii ki buradaki okul türü önemli değildi. Dediğim gibi adrese de tercih yaparken lütfen gitmek istediğiniz okulların ortaöğretim başarı puanlarını yani OBP'sini öğrenin. Daha dikkatli tercih yapmış olursunuz. Daha doğru tercih yapmış olursunuz. Şimdi ise şöyle bir sorumuz daha var. Öğrencim diyor ki hocam ek tercihlerimiz arasında tercihlerimizi diyor. Ek tercihlerimiz arasında mı yapalım? Yoksa tercih etmediğimiz bir okulda tercih edebilir miyiz? Evet. Eğer bir okul yerleştiyseniz gençler, bir okula yerleştiyseniz istediğiniz okulları yapabiliyorsunuz. Eğer bakın tercih önceki mesela diyelim ki önceki okullar arasında yapmak zorunda değilsiniz. Bunu şöyle bir örnekle göstereyim. Şöyle bir örnekle göstereyim. Diyelim ki sizler tercihlerinizi yaparken bakın şöyle tercih listesinde bulunanlar işte Gaziemir'de ve Güzelbahçe'de iki okul olmuş olsun. Bunlar tercih listenizde vardı ama siz tercih listesinde bulunmayan Karabağlar'da başka bir okul istediniz. Sizler isterseniz tercih listeniz bulunmasa dahi mutlaka İzmir Anadolu'sunu isteyebiliyorsunuz. İstediğiniz bir okul isteyebiliyorsunuz gençler. Herhangi bir okula yerleştiyseniz bu şart geçerli. O yüzden bu şartı dikkat etmenizi istiyorum. Yani ne demek istiyoruz? Mutlaka tercihlerinizi yaparken dikkatli yapın. Herhangi bir okula yerleştiyseniz tercih listenizde olmasa dahi o okulu yazabilirsiniz. Tercih listenizde olmasa dahi yazabilirsiniz. Tercih listenizdeki olanları da yazabilirsiniz. Tamam mı gençler? Onda bir sakınca yok. Ama dediğim gibi en fazla 3 tane. Bakın 1, 2, en fazla 3 tane okul tercih edebiliyorsunuz. Sanırım buraya kadar anlaşmayan bir yer yok. Şimdi ise şöyle bir örnek daha sormuşlar öğrencimiz. Merve diye bir öğrencim sordu. Adresi dayalı istediğimiz yeri de yazabiliyor muyuz? Bize uzak olsa dahi demiş. Evet Sayın Merve öğrencim. Neresi olursa olsun size yakın veya uzak. Eğer herhangi bir okula yerleştiyseniz istediğiniz yeri yazabilirsiniz. Herhangi bir yeri yazmanızı sakınca yok. Ama bu dediğim gibi herhangi bir okulla yerleştiyseniz bu geçerli. Tabi tercihlerinizi yaparken adresi dayalı yapacaksanız Ortaöğretim başarı puanına, gitmek istediğiniz okulun başarı puanına lütfen dikkat edin. Sizin ortaöğretim başarı puanınız 70, okulun 95 ise gitme ihtimaliniz çok çok zayıf olacaktır. O yüzden lütfen sizinki 70, okulun 75 olan bir yeri yazmaya çalışın. Tamam mı gençler? Veya kontenjanı fazla olan yere yazmaya çalışın. Bu şekilde yaptığımız zaman daha doğru tercihler yapmış oluruz. Anlamadığınız yerleri Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına veya Matematik Benimle Kolay YouTube sayfasına yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi tercihler.